Merhaba arkadaşlar. Yağmur suyu birikintisinde böyle bir bakteri mi, kurtçuk mu, larva mı bilemedim. Bunu anlayabilen var mı arkadaşlar? Yani balıklarımıza verebilir miyiz lepistes? Bilgisi olan yorum yazarsa sevinirim arkadaşlar. Şöyle yakından ve net çekmeye çalışıyorum. Böyle gördüğünüz gibi kıpır kıpırlar. Sinek larvası olabilir mi? Değişik bir tür olur belki, bilmiyorum da. Ama ne olduğunu çözemedim. Kafaları siyah genen, evet. Baş kısımları siyah oluyor. Ve sanki topraktan koza yapıyorlar sonra. Yani sinek olabilir büyük bir ihtimal ama <clears throat> yine de bilemiyorum. Bakteri de olabilir. Balıklara zararlı olabilir. Yani bilgisi olan varsa yorum yazarsa sevinirim. Şurada da var bir dünya. Evet. Burada da vardı. Denizden ışığı tuttuğumda çoktu. Şimdi kaçmışlar herhalde. Işıktan korkup. Evet, buradakiler de bir iki tane, bir tane kalmış. Şurada gördüğünüz gibi böyle bir şey arkadaşlar ya. Işığı da ona göre net tutmaya çalışıyor. Evet, şurada da var. Evet, nedir arkadaşlar bu? Bir fikri olanlar yorum yazarsa sevinirim arkadaşlar. Böyle.